Kritik bir maç. Artı ilk maçı kaybetmişsin. Bence onun üzerine mutlaka galip gelmen gereken bir maç. Artı hemen şunu ekleyeyim. E, Nice herhalde bu kadar kötü bir daha zor yakalar Fenerbahçe. Lig istikrarı olmayan, Roma'ya kaybeden bir Nice ve Fenerbahçe deplasmanına geliyor. E, Nice'in özellikle top rakipteyken savunma anlayışında büyük sıkıntıları var. E, ama artı tarafları da var. Sonuçta bir Avrupa takımı, e, fiziksel anlamda ciddi seviyede iyi bir takım. Bazı e, parametrelerde organizasyonları olan bir takım. E, gol beklentisi yüksek maçlar oynuyorlar ama skora çevirmede hakikaten ciddi kalite sonusu, konusunda sıkıntıları var. E, öngörüm genel tabloya baktığın zaman Fenerbahçe'nin galip geleceği yönünde ama e, Nice Zagreb'ten bence daha iyi takım. Fenerbahçe Zagreb'e de kaybettiğini düşünürsek öngörüler bazen tutmayabiliyor. İyi mücadele etmek lazım. E, doğru oyun oynamak lazım. Biraz sonra Onur da konuştuktan sonra Fenerbahçe'nin tercihleri konusunda bence e, Talisca konusunda ben hocanın hocadan farklı düşünüyorum. Onu belirtmem lazım. Ama kağıt üzerinde şu an Fenerbahçe'nin galibiyete daha yakın taraf olduğunu söyleyebilirim.
Onur, sen baktığında Fenerbahçe'nin on birine, e, Tedesco'nun e, on biri ki dediğimiz gibi Antalyaspor maçında da aynı on bir vardı.
Evet.
E, bu maç için maç öncesinde sana ne vaat ediyor?
Ya bir kere Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı olan bir şey istikrar. Yani farklı bir teknik adamla sezona başladı. Sonra Tedesco geldi. Onun denemeleri var. Bu denemelerin sancıları var doğal olarak. Ve artık e, Tedesco'nun da baktığımız zaman altıncı resmi maçı. altıncı resmi maçında artık yavaş yavaş en azından kafasındaki on birin bir sekiz dokuzunu hocanın bulması gerektiği dönemlerden geçiyoruz. on biri doğru bulmak, yanlış bulmak farklı bir şey ama istikrar adına ben hocanın tercihine saygı duyuyorum. Bir kere onu söyleyeyim. Yani dediğim gibi artık bu oyuncuların birlikte oynama alışkanlığı kazanması gerekiyor. Fenerbahçe değişiyor çünkü. Fenerbahçe'nin oyunu değişiyor. Ve bu değişimleri rakamlarda da görüyoruz. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Fenerbahçe'nin Tedesco ile beraber çıktığı beş resmi maçın tamamında minimum yüzde elli sekiz topla oynadığını görüyoruz. En az da Dinamo Zagreb deplasmanında elli sekiz oynamış. Artı bu maçların
Bu arada Nice de yüzde kırk üçte e, topa sahip olmayı pek tercih etmeyen takımlardan bir tanesi.
aynen artı şunu da ekleyeyim. beş maçın tamamında da beş yüz üzeri pas yapmış Fenerbahçe. Şimdi bu ne anlama geliyor? Mourinho döneminden çok daha farklı bir oyun anlayışı Fenerbahçe'de var. Evet, Tedesco bir şeyleri oturtmaya çalışıyor ama bunu oturturken ben şuna karşıyım. Denemeler mutlaka olacaktır ama anlamsız denemelerin olması, benim garibime gidiyor. Mesela Zagreb deplasmanındaki işte Semedo altı numara, işte Çağlar sağ bek denemesi bence saçma sapan bir denemeydi. Ve onun sonucunda bir yenilgi geldi. Hani yoksa hani Asensio'yu bile bir şekilde anlayabiliyorum altı sekiz pozisyonunda. Hocanın kafasında topa sahip olmak olduğu için orada Fred'e nazaran çok daha topun kıymetini bilen ki son maçta yüzde yüz pas isabetiyle oynadı Asensio. Böyle bir oyuncu profiliyle oynamasının bile elle tutulur bir tarafı var. Hatalı gördüğüm tarafı da var bu tercihin ama en azından baktığımız zaman dışarıdan bir mantık yürütebiliyoruz bununla alakalı. Dolayısıyla ilk on birin ben hani istikrar adına aynı olmasını saygıyla karşılıyorum ve bu anlamı destekliyorum. Ama şimdi Nice tarafına baktığımız zaman da tam tersi bir durum var. Sezon başından bu yana değişen on birler. Hatta şöyle bir bilgi vereyim. Ee, Roma ile oynamıştı, kaybetmişti. Ee, Nice ardından lig maçı Paris F C ile dokuz değişiklik vardı o maçtan. İki maç arasındaki ilk on birde.
Orada da de, e, deneyen bir franchise var.
Çok fazla deneyen bir Hayze var orada ve bu maça baktığımız zaman da evet dörtlü gözüküyor ama ben birkaç şimdi Abdullah Hocam konuşurken e, Fransız hesabını takip ettim ne diyorlar diye. Üçlü olabilir diyor onlar. Şöyle üçlü olabilir diyor onlar. Bard'ın sol stoper olduğu bir üç dört üç de olabilir diyorlar bu dizilişe.
Hı hı.
Zaten orada da kullandı vardı.
Evet yani maç başlayınca net göreceğiz çünkü bu sezon hiçbir şekilde yani bırakın bu sezonu hocanın kariyerinde çok fazla dörtlü oynatmışlığı yok. Üçlü hocası.
Ya şöyle işte Mendy ile Dante olmayınca acaba bir dörtlüye mi döndü diye düşünüyorum.
Evet acaba öyle bir olabilir. Yani normalde on bire baktığımız zaman bir dörtlü on biri bu. Ama e, dediğim gibi yani orada üçlü de olabilir tekrar dizilişte. Şu bizim dikkatimizi çekti maç öncesi yayında sen söylemiştin boy ortalamaları. Hani çok kısa bir takım Nice. Fenerbahçe ciddi uzun. Hani onu biraz sonra açarız. Fenerbahçe'nin duran toplardan gol bulabileceği bir senaryo bana yakın geliyor.
Kesin. Kesin. Peki maçı konuşmaya devam edeceğiz. Ee, muhabir arkadaşımız Erdem Akbaş hazır olacak az sonra. Erdem'e az sonra bağlanacağız. Kadıköy'deki heyecanı da sizlere yansıtacağız değerli izleyenler. Biz e, kadrolar üzerinden konuşmaya devam edelim. E, hocam tabii burada önemli olan e, geçen hafta Antalyaspor maçında da